Öyle işte. Her sorunda duvar gibi öyle arkamda duran, arkamda bulduğum babam Derya ablayı bulunca darmadağın oldu. Çok komik.
Ya tamam da yani Ali'nin ne suçu var ki? Sen niye bu kadar Ali'ye yükseliyorsun ki şu anda?
Ya ben Ali'yi gördüğümde gözümün önüne annesi geliyor. Annesini gördüğümde babama yaptıkları geliyor aklıma. Zincirleme kaza işte, anla.
Ya ben Derya teyzenin bir suçu olduğunu düşünmüyorum ya. Çünkü yani o öyle bir insanı çıkmaza sürükleyecek bir kadın değil ki.
Tamam da onun suçu yok, bunun suçu yok. O zaman biz neden bu haldeyiz? Niye buradayız? Ha onun suçu yok, bunun suçu yoksa ya hem babamla görüşüp hem de Kenan amcayla evleniyor. Etik mi bu? Değil.
Ya tamam da ya bence bizim bilmediğimiz başka bir şey var işin içinde. E çünkü Derya teyze öyle gidip neden bir anda Kenan Bey'le evlensin ki?
Ya Zeyno evlendi mi evlendi, ben ona bakarım. Ben sonuca bakarım. Ya bu yolda şu anda tek derdim babama iyi gelmek. Sadece benimle misin değil misin onu söyle. Şöyle işte ya. Ya ben inatlaşma demek ki bir bildiğim var.
Aa. <laughs>
Bir bildiğim var demek ki. İnatlaşma benimle, Allah Allah.
İyi be.
Derya, bak aramıza mesafe girerse birbirimizden uzaklaşırız.
Önder lütfen, çok yorgunum. Benim bu mesafeye ihtiyacım var, tamam mı? Lütfen.
Derya, bak.
Önder uzatmayalım lütfen dedim sana. Lütfen.
Baba. Ne oluyor ya?
Bak daha fazla soru sormanı falan istemiyorum, tamam mı? Ben sana gel demeden gelme, aramadan gelme lütfen. Bir süre lütfen.
Ne oluyor ya? Ya ne oluyor, ne oluyor? Ya siz benim babamdan ne istiyorsunuz ya? Benim babam ne zaman gelecek, ne zaman gidecek kimse hesabını vermezdi. Böyle bir adam değildi ya. Ya ne hale geldiğini görmüyor musunuz artık?
Ya Çağrı oğlum yapma.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu abi?
Oğlum duyuyor tabii ki. Duyuyor Arap. Allah Allah. Ya Berk'in arabasına binip tamam mı? Allah Allah ya mekandan basıp gidiyorlar Arap.
Ya tamam, tamam.
Ne tamam ya? Bak hadi Berk'e eyvallah. Tamam mı? Umursamaz herif. Anlamıyor, etik metik dinlemiyor kendince. Tamam mı? Ama peki Mavi ha? Mavi bu tarz davranışların beni delirteceğini bilmiyor mu ha? Bilmiyor mu?
Kimi arıyorsun? Kimi arıyorsun şimdi? Berk'i mi arıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bak
Açmıyor mu?
Kaçmayacağım ben ya. Açacak gel.
Ya tamam relax. Kasma bu kadar ya. Vallahi relax ya. Bak bana böyle ol.
Çağrı oğlum saçmalama.
Ya ne saçmalama, daha ne kadar kendini küçük duruma düşüreceksin baba? Ne kadar düşüreceksin? Ya istememiş seni. İstememiş, gitmiş başkasıyla evlenmiş, istememiş. Sen hala burada ne yapıyorsun?
Yapma.
Ya ne yapma, ne yapma? Ya görmüyor musun? Aklımı kaçıracağım. Bu kadın evli. Evli bu kadın.
Çağrı bir dakika lütfen.
Siz hiç konuşmayın Derya Hanım. Siz yapacağınızı yaptınız. Şimdi çekilin kenara. Eserinizi izleyin.
Çağrı mı lan?
Seyredelim ya. Hadi babam daha kendine ne kadar rezil edecek seyredelim hadi ya. Hadi ya. Seyredelim.
Ne yap?
Ali hayır. Ali hayır. Hayır. Ali.
Bana söyle lan.
Gel buraya.
Bana söyle ne söyleyeceksin?
Gel buraya. Gel buraya.
Konuşacağın kişi ben değilim. Konuşacağın kişi senin annen.
Ya bir sakin ol oğlum.
Annen ve babama yaptıkları gerçi annen iki yüzlü oynamış ama konuşmak için çok geç.
Oğlum yapma. Pardon.
Ali sakin. Ali sakin lütfen. sakin Çocuklar sakin.
Ya gel ya.
Önder tut orayı. Tut. Ali nereye gidiyorsun? Hayır.
Bir dur, gel.
Hayır.
Ali.
Ali bak.
Ya dur. Ali dur. Ya dur. Çağrı. Oğlum sakin ol.
Ali.
Lan. Oha. Ali. Ya bir sakin ol. Lan Ali. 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 Lan ne diyorum lan ikiye bir. Ege. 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 Ege dur. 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 Ya oğlum ne yapıyorsunuz ya? Sakin. Ya. Yakışıyor mu oğlum ikiye bir?
Ben Ali.
Tek başına çocuğu kıstırmışsın.
Gir içeri.
Lan ayırıyorum ben.
Hadi kavganız bittiyse herkes evine. Çağrı ve Ali hariç.
Hadi gel Ege. Biz biraz uzaklaşalım buradan.
Ya teyze.
Hadi tamam çocuklar size.
Hadi Zeyno. Hadi. Sen de uyuma buna ya. Tamam.
Bugün burada olanlar benim suçum. Sizi bu hale ben getirdim, kusura bakmayın.
Hala kendini suçluyorsun baba ya. Herkes farkında kim suçlu. Ya her şey ortada besbelli.
Ne ortada lan? Ha? Ne ortada bana bir onu...
Ali. Ali.
Ortada olan bir şey yok. Sizin sadece bilmediğiniz...
Önder. Bu ikimizin arasındaki bir mesele. Bu olayla kapanmasını istiyorum. Bir daha konuşulmasın lütfen.
Peki. Ben buraya son bir kez Derya ile konuşmaya gelmiştim. Çağrı yanlış anlamış. O yüzden ben tekrar özür diliyorum herkesten. Derya kusura bakma. Seni de rahatsız ettim.
Estağfurullah, yok öyle bir şey.
Çağrı, yürü gidiyoruz.
Hadi geç.
Tamam.